İman. Bismillah, biiznillah. Ahir zamanda insanlar Nuh kavmi gibi olurlar. Tanımazlar beni onlar, diyor Mesih İsa, gördüm. Gökten geldim diyor bakın. İnanmayın buna sakın. Asın bu kafiri, asın, diyor hahambaşı, gördüm. Anası babası belli. Nereden geldiği belli. Gökten gelmedi besbelli, diyordu Belamlar gördüm. O zaman görmeyen haham, bu zaman görür mü anam? Kör kılavuz papaz, imam, gökten Mesih bekler gördüm. Anası babası belli. Nereden geldiği belli. Gökten gelmedi besbelli, diyor şimdi bunlar gördüm. Nasıl geldiğimi gökten, oku anla şu müjdeden. Daha azgın Nuh kavminden bu zamanda dünya gördüm. Dinler, mezhepler, meşrepler İhtilaf ede gelmişler. Böyle gelmiş, böyle gider. Kıyamete kadar gördüm. Kitapların metni var da, hükmü kalkmış tüm dünyada. Ahir zaman pazarında, din sermaye olmuş gördüm. Hayatın her alanında, Deccal hakim tüm dünyada. Zihinler işgal altında, gönüller perişan gördüm. Bin yıllar önceki dinler, bu çağa hitap etmezler. Kadük olmuş şeriatlar, geçmez bu zamanda gördüm. Uzak durun Belamlardan, din tezgahı kuranlardan. Şahitlerim günahkardan olur benim diye gördüm.
Nuh kavmi gibi yapmayın, bana imandan sapmayın. Nar-ı cahime atmayın kendinizi diye gördüm. Benim günahım yok diyen, kendini kurtulmuş gören, helak olup gitmiş zaten, o yalancı, münkir gördüm. Ruhul Kudüs'le dolmayan, gönüllerde olmaz iman. Şimdi artık ahir zaman, kurtuluş Mesih'te gördüm. Günahları bağışlama yetkisi verildi bana. Allah'ın lütfu kuluna bu zamanda Mesih gördüm. Bunun için gökten geldim. Kıyameti haber verdim. Bu zamanın Nuh'u benim. Benim gemim batmaz gördüm. Hardal taneciği kadar imanı olan insanlar bu zamanda kurtulurlar Mesih müjdesiyle gördüm. Dağ gibi günahın olsa kurtaracak seni İsa. Cennet müjdesidir İsa. İman eden kula gördüm. İman edin, tövbe edin. Duayı ihmal etmeyin. Etmeyeni zorlamayın. Teşvik edin diye gördüm. Uzun ve ezber dualar hiçbir işe yaramazlar. Kısa ve içten dualar makbul olur diye gördüm. Adadım sana kendimi, bedenimi, her şeyimi. Ruhunla doldur kalbimi diye dua güzel gördüm. Sen nasıl istersen öyle, eyle beni işte öyle. Aşkın ile sarhoş eyle diye dua güzel gördüm. Dışımızı, içimizi, nura döndür hepimizi. Günahlardan arıt bizi diye dua güzel gördüm. Evlerimiz mabed olsun, gelenler ruhunla dolsun, Mesih'le hidayet bulsun diye dua güzel gördüm.
Yaşadığı güne göre, herkes kendisine göre. Dilsiz, dudaksız kalplere gelen dua güzel gördüm. Manevi güç, ruhsal gıda. İmandan geliyor o da. Tanrı'dan geliyor o da. Ruhul Kudüs ile gördüm. Tanrı'dan umut kesmeyin, duasız gün geçirmeyin. Kurtaracak sizi bilin, imanınız diye gördüm. Mesih'e iman edene düşman olacaklar yine. O zamandan bak bugüne, İncil'de var bunlar gördüm. Sonuna kadar dayanan, kurtulacak her inanan. Onlar zulmettiği zaman sevinin der Mesih gördüm. Sevinin çünkü mükafat, sizlere ebedi hayat. Kıyamet kopacak heyhat, duyan var mı diye gördüm.